Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Ali Karaoba milletvekili aday adaylığı için görevinden istifa etti. Karaoba parti binası önünde basın açıklamasında bulundu.
Siyasi partilerin gücü örgütün gücünden gelir. Örgütü merkeze koyan liderler her zaman daha başarılı olmuşlardır. Örgütün gücüne güvenen, ikinci dönemdir örgütün takdiriyle il başkanlığı yapan bir kardeşiniz ve yol arkadaşınız olarak hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Uşak İl Örgütü olarak aktif siyaseti kendi evinin önünü süpürebilmek olarak gördük. Bu bağlamda yaptığımız çalışmaların sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak Uşak ilinde en yüksek üye sayısına ulaştık. Tüm ilimizin mevcut sandık bölgesi ve köylerinde eksik üye bırakmadık. Kadın üyesi olmayan köy bırakmama hedefimize yüzde doksan beş oranında ulaştık. Genç üye sayımızı yüzde yüz artırdık. Avukat üye sayısını artırarak olası bir erken seçimde ya da gününde yapılacak seçimde okullara sahip çıkmak, sandığa sahip çıkmak için üye sayımızı arttırdık. Gün iktidar olma günüdür. Gün içimizdeki enerjiyi birbirimize harcama günü değildir. Gün birbirimizi eleştirme, kişiler üzerinden siyaset yapma günü değildir. Gün parti içinde suçlu arama, eski C H P yeni C H P deme günü değildir. Gün Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun paylaştığı ikinci yüzyıla çağrı vizyonunu hayata geçirme günüdür. Gün C H P bana ne verdi deme günü değildir. Ben partime ne verebilirim deme günüdür. Gün altı oka sahip çıkma günüdür.
Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanlığı'ndan istifa eden Ali Karaoba, milletvekili aday adayı olmak için sebeplerini şu şekilde sıraladı.
Milletvekili aday adayı olmak için il başkanlığı görevimden istifa ediyorum. Bu ülkenin umudunu kırdılar. Yeni bir umuda ihtiyaç var. İlk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin, sizlerin Uşak'ta umudu olabilmek için adayım. Taşın altına elimi değil, gövdemi koyabilmek için, tüm mücadelelerde ön safta olabilmek için milletvekili adayım. Küskünlükleri, dargınlıkları, bireysel beklentileri bir kenara bırakarak, merkeze Cumhuriyeti ve Cumhuriyetinin kazanımlarını koyarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına katkı için adayım.
Seçimde örgütümün kılavuzluğunda sıkılmadık el, çalınmadık kapı, gidilmedik köy bırakmamak. Gece gündüz çalışıp Uşak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yaparak iki milletvekili çıkarmak için adayım. Uşağımızın Türkiye'de artık hak ettiği değeri alabilmesi için, Ankara'da Uşak'ın, sizlerin, örgütümün gür sesi olabilmek için milletvekili adayıyım. Benden sonra aday adaylığını açıklayacak arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Bu hizmet yarışında aday belirleme yöntemi ne olursa olsun, partimiz neyi uygun görürse görsün kabul edip partimin emrinde olduğumu belirtmek isterim. Bizler sandıkta savaşıp sokakta barışan bir partinin evlatlarıyız.
Yüzlerce partili Ali Karaoba'ya destek için İsmet Paşa Caddesi'nde buluştu.